Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Muhsin'le birlikte Roblox'tayız arkadaşlar. Evet, bugün maç oynayacağız. Hızlıca buradan Muhsin
Hangisini seçeceğim?
Amerika'yı seçtim.
Ama ben de Amerika.
Arkadaşlar Amerika'yı seçtik.
Ben 90 numarayım arkadaşlar.
Ben 30 numarayım. Maç bitti. Yok, maç bitmedi. Gol attı.
Gol attık biz.
Şu an arkadaşlar bu arada oyunun adı Güçlendirilmiş Futbol. Siz de girebilirsiniz.
Top nerede lan?
Ben de yerle bir oldum. Muhsin vur. Muhsin orta, orta aç, orta aç.
Vurdu. Gol.
Ya abi ben roşota çekmiştim arkadaşlar. Orta açacak zannettim. Muhsin orta açsaydın dünyanın en iyi roşota golüydü.
Orta açık nasıl açılıyor ki?
Yukarıdan şut vurunca orta açmış sayılıyorum. Top nerede? Al. Kay Muhsin. Pas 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 pas. Orta.
Neredesin?
Orta.
Tamam geçiyorum.
Orta. Orta.
Açtım.
Ah be, top bana gelmedi. Top bende yok. Top mu? Bu adam. Muhsin atacağın şeye. Muhsin yapacağın işe tüküreyim. Arkadaşlar. Gidiyor varlık gidiyor kaleci. Arkadaşlar kalecimiz tuttu. Topu uzaklaştırdı. Top bende. Çalım hareketine basarım. Gelirim buradan.
Bastım.
Muhsin içeri geç. Muhsin pasını verdim Muhsin'e. Arkadaşlar Muhsin tabii ki ne yaptı? Topu
Alamadım.
kendi mutluluk yaptı.
Alamadım.
Top bende. Top bende, vurdum. Kaleci tuttu. Nasıl tuttun? Gol.
Gol.
İkinci golünü attı arkadaşlar. Mükemmel gol atmış.
Attım.
Çok güzel attın. Keşke dans etseydin. Hızlıca arkadaşlar. Koyuş Otto Dom. Kendi takımıma karşı. Orta. Ya kötü vurdu ya. Orta açtı zannettim. Kaleci gibi orta açsınlar keşke. O kaleye vurdu.
Ya kaleci yapacağın şey. Arkadaşlar kalecinin ne yaptığını gördünüz değil mi? Muhsin. Muhsin konuş oğlum.
Ben almasaydım orada gol yemiştik derken yine gol yedik.
Muhsin. Ben roşata çekiyorum. Şuradayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dans ettim ya. Her zaman dans edin. Dans etmek iyi bir şeydir.
Pas pas pas.
Pas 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 pas.
Aa, girdi.
Şimdi bir şey derdim de videodayız. Kaleci.
At
Senin gibi kaleci. <laughs>
atacağım yeri senin.
Kasingo masingo. Gol yedin gol yemedin gol. Kaleci Allah rızası için reset. Oyundan reset çek ya. Kaleci Allah rızası için reset çek, ben kaleye geçeyim. Oğlum kaleciye bak. Oğlum pas.
Oyundan çık. Ben oyundan çık gir yaptım. Yani maçta 31 numara oldum.
Muhsin kaleci alma ya. Ayaksız kaleci bu. Muhsin pas. Bayıldık. Oğlum
Ben de oyundan şeyden maçtan çıktım kaleci olayım diye. Kaleci oyundan çıkmamış ya.
Oğlum kaleci çık. Kötü kaleci. Şu adam daha da kötü kaleciden ya. Kendisini bir de Cristiano Ronaldo zannediyor.
Nerede sen?
Buradayım. Pas istiyorum. Orta aç.
Açtım.
Kaleci bak bunu yiyecek. Bu kaleci bunu yiyecek. Karşı Muhsin gel bu takımdan çıkalım. Karşı takıma çıkalım. Reset çek. Karşı takımın kalecisi olacağım ben. Burası takım.
Ben karşı takımın kalecisiyim.
Ben olacaktım kaleci.
Bunda çok kişi olduğundan geçemiyorum.
Abi diğer kaleci gitsin ya.
Sen öbür Amerika'ya gir, Amerika'ya.
Ben böyle. Oğlum herkes Bellingham'a geçti. Bir tek kaleci kaldı. Ben böyle kalecinin yeminle adam.
Amerika'ya geç, Amerika'ya.
Arkadaşlar Amerika'ya geçiyoruz. Yıldız olmamız lazım. Amerikan yıldız olmamız lazım. Savunmaya geçtim arkadaşlar. Savunmam iyiydi.
Forvet'e geçtim.
Tamam. 6-3 yeniliyoruz arkadaşlar. Buna bakmayın. Kalecimiz çünkü kakadan daha kaka. Arkadaşlar yemin. Aferin. Kötü de olsa yani bir şeyler yapıyor arkadaşlar, değil mi? Aa, kaleci oldum. Muhsin kaleci oldum. Kaleden çıktı adam. Oo, son anda tuttum.
İleri ileri. Buradayım.
Görmedim. Arkadaşlar kaleciyim ben. Çok iyi kaleciyim gerçek hayatta da.
Ben de arkadaşlar gerçek hayatta.
Nasıl kurtardım değil mi? Aynı gerçekteki Muhsin yerinden mi ayrılıyorsun?
Hayır, ben senin yanındaydım. Yerimden ayrılmadım ki.
Evet arkadaşlar, böyle kaleciyken bekliyoruz. Adamların gelmesini. Şunu alabilir miyim? Alabilir miyim?
Ben
Aldım.
bak.
<laughs> Muhsin çekil oradan. Adamlara bombardino attım.
Ben de öpücük gönderdim, adam bana gönderdi.
Arkadaşlar hızlıca kısa bir şey durdurmasından sonra tekrar sizlerleyim de bir şey açtım. Heh, kapattım. Yedik. Arkadaşlar yedik ya.
Geçeyim.
Kalecilikten çıksam sen geçecek mi?
Gençler.
Tamam, kalecilikten çıkıyorum. Geç santrafor oldum.
Hadi çık. Ben de kaleci oldum.
Topu hocam. Oğlum oğlum. 10 saniye kaldı ki hiçbir şey yapamayız. Maç bitti. Hakem son atak da vermiyor ya. Bu nasıl şans? Kırmızı kart hocam.
Hocam maç bitsin, maç bitmesin. Arkadaşlar bu arada bunun editi de var. <laughs> Muhsin editi senle yapacağız. Water Muhsin, water water water.
Hayır.
Su su. Su iyi. Su iyi bu oyunda. Arkadaşlar ben bunun editini de yapacağım. Hadi bana hayırlı uğurlu olsun. Akşam 5'te görüşürüz.
Ben kaleci oldum.
Hangisinde? Tamam.
Soldaki.
Takımda çok oyuncu var diyor ya. Tamam geldim. Takımda çok oyuncu var. İlla ki biri karşıya geçer. Geçmek zorunda biri karşıya.
Sen geçever ya bu sefer.
Geçmem. Geçmem. Geçmem ki. Tamam biri geçti. Ben savunmaya geldim. Savunmaya geldim ben.
Bir de
Ben sizin savunmaya geldim. Oha yanımdan geçti arkadaşlar. Kayıttayız. Herkes gördü yanımdan geçti top. Oğlum adam gelişine vuracak. Muhsin yanı gol bitireyim. Arkadaşlar şu an gerçek hayatta balonlara şutu çektim. Harry Potter mı yazıyor bu adam? Tut onu. Kaleciliği bırak ben kaleye geçiyorum.
hayır.
Ya kaleciliği bırak da bot geçsin ya.
Odam.
Bot senden daha iyi kaleci.
Ya ben topu görmedim. Ben odamda arkadaşlar, odamda 12 tane balon var. 12 balonla rovaşata çekiyordum.
Aynen ki kesin 12 11 demiştin yalancı.
Ay 11 tane pardon.
Aldım zannettim topu ya.
Onların üçüyle rovaşata çekmeye çalıştım.
Kırmızı hocam. Gelelim. Pas gel, pas gel, pas gel Mesut. Mesut oradan vurma ama. Bir insan hani uzaktan vurur da o kadar ayaksız mı vurur yani? Roşat çektim yanlışlıkla. Top nerede? Muhsin ileriye, çok çok ileriye. Kanada, Kanada.
Top kimde? Bende. Top bende. Adam arkamdan adam geldi. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Senin gibi oyuncu.
Kaleye geçmesi de çıkıyorum ben.
Kaleden ya. Kaleden çık ya.
Çıktım.
Şimdi ben geç. Abi kalede bot oynasın. Kalede bot oynasın. Bak kaleci bot senden daha iyi bot.
Bak.
Oğlum o nasıl hile? Arkadaşlar herkesin gözünün önünde hile bu adam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kaleciliğimi kötü etmeyin. Gerçekte ben beton olsun. Beton olsun. Ben havalara 95 topa tutmak için kendimi yerlere atıyorum. Bu oyunda tek kalecilikte kötüyüm.
Kaleciye eğer sen pasiflerin bana atması gerekmiyor mu? Ya ne roşatı çekiyorsun?
Ya yanlış attım ya.
Oy, sana çok güzel attı arkadaşlar. iPhone. Arkadaşlar kale abi.
Ya
Baba Pro geçiyor. Baba Pro döndü. Babayla zor yarışlar. Babayla zor yarışlar.
arkadaşlar yanlışlıkla kayacağıma rövaşata çektim. Top bendeydi, adam var.
Vursun. Allah.
İleri ileri.
Kanada attım. Kanatta hiç kimse yoktu. Ya keşke oyunda çok uzağa çıkma olsaydı ya. Ceza sahasından başka yere çıkamıyoruz oyunda. Çalım yemem ki ben. Lan arkadaşlar. Hile. Muhsin sen de gördün. Kayıttaydık da hile. Arkadaşlar ben şunu hileden şikayet. Arkadaşlar adamı hile olarak şikayet ettik Roblox'a. Arkadaşlar ben proyum demiştim de noobum. Yalan şaka yaptım ya. Ben kaleciliği bırakıyorum.
Bırak kaleciliği.
Bu nasıl kaleci la? Oğlum bu oyun santrafor oldum. Oğlum bir tek Muhsin sen oyundan mı çıktın?
Kaleci,
Ha kale olmuş.
kaleci benim.
Oğlum bir tek 2'ye kaç oynuyoruz lan maçı?
Oymuş işte. İkiye kaç oynuyor? Bu maçta şike var. Soruşturma. Vallahi şike bahçe kadar.
Oğlum
Muhsin çalıyorlarsa şike bahçe kadar şikeciler arkadaşlar.
bir dakika. Mesela ben topu adamdan alamıyorum ki. Atladım alamadım.
Zıplamayacaksın ki. Sen var ya noobsun.
Ya ben kaleden çıkıyorum ya.
Koştum. Koştum koştum koştum. Yorul. Hocam nasıl yetişiyor? Bu harbiden hile arkadaşlar. Nasıl yetişiyor? Harbiden hile.
Ben karşı takıma geçtim. Seni sattım Mustafa.
O zaman arkadaşlar bu videomuz da burada sona ersin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ben sendenim Mustafa.